Herkese selamlar, merhabalar sevgili akrep burçları, güneş yükselen ay burcu akrep olanlar kanalımıza hoş geldiniz. 9-15 Şubat haftalık kahve bakımınızı yorumluyor. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Evet, içinizden geçenlerle niyetleriniz çok güzel enerji olarak birbirine uymuş diyelim. Bakın ne var biliyor musunuz? Evet, güzel bir dolunayınız var. Kabul ediyorum. Hanenizin tam üstünde bir tamamlanma dönemine girmişsiniz. Biraz üzerinizdeki sorumluluklar artabilir fakat burada bakın bir tane böyle bir engeliniz var. Bir sizi durdurmaya çalışacak bazı şeyler olabilir. Şimdi ona buradan bakarız. Tek olay olarak onu gördüm. Bir de bir miras varsa ikiye bölünebilir. Ama bir sorumluluk varsa bu da ikiye bölünebilir. Bazı şeyler ikiye bölünüyor ama kötü de hani satılsın, ikiye bölünüp satılacak, okey. Satılsın da herkes parasını alsın. Bakın iyi bir şey gibi. Ya da maddi olabilir, sorumlulukların bölüşülmesi olabilir. Bir aile evi vardır. Bir de evleneceksiniz demek ki ayrı bir ev, ayrı bir yuva kurulacak. İkiye ayrılıyor artık. Hani bunun gibi olaylar da yine olabilir. Onun dışında gayet güzel görünüyor. İnanılmaz tertemiz bir fincanınız var. Şimdi arkadaşlar şöyle fincanınızı sizlere bir göstereyim. Zaten buralar tertemiz. Bak hanene bir şey akıyor, gördün mü? Bak burada sanki şey var. Kese bir şeyim var. İçinde para vardır. Önemli bir hani mücevherim vardır. Altın vardır. İçinde bir şey var bunun ve senin hanene, yuvana akıyor. Bak çok büyük bir şey değil. Belki içinde bir tane ev anahtarı, bir tane dükkan anahtarı, bir tane araba anahtarı, bir şey var içinde. Kalkıp da kocaman bir şey yoktur. Bir telefon yoktur belki. Ama içinde bir şey var ve bak haneye doğru akıyor. Harika görünüyor. Kağıt falan değil bu arada. Dediğim gibi böyle daha fiziksel küçük bir şey. Bu hanenin içerisine akıyor, geliyor diyebiliriz. Hemen şöyle kalanını da göstermiş olayım. Şöyle devam ediyorum. Bakın şemsiye açmışsınız. Evet ama şemsiye yamuk duruyor. Şemsiyenin iki anlamı vardır. Bir, sağlığınıza hiç dikkat etmediğinizden. Yani aman çocuklarım, aman anam babam, aman işim gücüm derken belki vücudunuz ya da hanedeki bir kişinin bedeni alarm veriyordur. Buna hiç dikkat etmediğinizden ya da bazı sorumluluklarınızı çok ertelediğinizden bahsediyor. Yani çoktan yapmanız gereken bir şeyler var ama erteliyorsunuz da erteliyorsunuz. Yapamam edemem, uğraşamam şu an, başıma iş çıkartmayın deyip çok böyle ertelediğiniz bir şeyler varsa dediğim gibi bakın bunu yapmak durumunda kalabilirsiniz. Burada bir tane de T harfiniz var. Yalnız T'niz bayağı belli.
O yüzden size 3 şey söyleyeceğim. Birincisi, kendi içinizde bir hesaplaşma, bir muhakeme, hangi yolu seçmeliyim? İşte iki çocuğumdan hani para lazım onlara. Ben bu elimdeki parayı onlara nasıl bölüştürebilirim? İşte ben bu ilişkiyle ilgili nasıl bir karar vermeliyim? Eğitimimle ilgili ne yapmalıyım? Gibisinden böyle kendi içinizde bir sorgulama, bir muhasebe, bir muhakeme durumunuz, sorgulamalarınız daha doğrusu olabilir. Bu bir. İkincisi, ilahi adalet durumu olabilir ve siz bunu görebilirsiniz. Haneye tak diye yansımış haberi gelir yani sizlere, ya da hane içerisinde size haksızlık eden ya da bulunduğunuz iş yerinde hayatınızda size haksızlık eden varsa çok hızlı bir şekilde inşallah karşılığını herkes alsın diyorum. İlahi adalet, o terazi nereye dönecek hiç belli olmaz. Artı burada tamamen mahkemelerden bahsediyorum. Ne mahkemesi olduğu önemli değil. Burada dengeler sağlanıyor. Bakın sizin tarafınız ağır basıyor, size kıyak geçiriyor ya da %100 karşı taraf kazanıyor gibi bir şey değil. Tam ortası. Yani olması gereken sonuç ne? Sizin de bir para ödemeniz gerekiyor mu? Onu da ödersiniz ama almanız gerekiyorsa evet alırsınız. Yani tam dengeli, tam böyle adaletli diyebileceğimiz bir sonuç alabilirsiniz. Çünkü çok dengeli görünüyor. Devam ediyorum. Bakın burada iki kişisiniz, duruyorsunuz, karşılıklı konuşuyorsunuz, sağlam bir temelin üzerinde duruyorsunuz ve hafif çok böyle belli belirsiz bir yol var. Ay gidelim mi? Ay vallahi çok iyi olur. Ne yapalım? Nasıl gidelim? Nasıl ayarlayalım? Yani bakın bunun daha böyle tatlı çıtır çıtır bir konuşması var. Çok kibar, çok tatlı gözüküyor ve altında da gördüğünüz gibi bununla ilgili maddiyatınız, mutluluk gözyaşlarınız, belki yanınıza alacağınız valiz vesaire bakın burada hazır görünüyor. Aynı benzer hazırlığın daha büyüğü burada var. Yalnız burada koşuyorsunuz, farkında mısınız? Yani bir an önce gitmeliyiz, çabuk tutmalıyız, işte hemen evlenelim, hemen gidelim, işte elini çabuk tut, sen de hadi bak ben koşturuyorum, sen de bana bu yolda yetiş, beraber gidelim, beraber yapalım. Bana yetişirsen beraber gidebiliriz. Zaman açısından, belki maddi birikim açısından, hani biraz böyle bir olayınız da var. Gayet gene güzel yolunuz devam ediyor. Sol tarafta bakın burada toplamda 3 kişi var karşınızda. Bu 3 kişi 3 kardeş olabilir. 3 tane aile bireyi olabilir. Biri eşinizdir, diğeri 2 evladınızdır. Böyle de olabilir, bilemem. Ama bu kişilere hesap vermek değil ama bir şeyi sanki haber vermeniz lazım. Çünkü siz bir yol tutturacaksınız. Belki hani bir anda çalışma gündemi, bir anda işi bırakma da olabilir, işe başlama da olabilir. Ben şu vücudumdaki bir yerden rahatsızım ve ameliyat olmak istiyorum ama biraz bazı şeyler aksayacak, haberiniz olsun gibisinden bir konuşuyorsunuz. Bakın haber veriyorsunuz diyeyim. İzin alma gibi bir şey ben burada görmedim. Onun dışında gayet aydınlık, temiz. Hem sağınız yani olumlu ve pozitif şeyleri çektiğimiz taraf olan sağ taraf gayet temiz. Bakın orada bile sizin çok güzel yollarınız var. Bir tanesi çok düşünülmeden, üstüne hiç konuşulmadan çıkılacak bir yol. Yani şöyle söyleyeyim. Müzik aletleri satan bir dükkanın önünden geçerken aa Müzik aleti gördüm, çok güzel. Ne güzel, ben bunu çalarım. Kursuna da yazılırım ya da evde öğrenirim deyip alıp eve geliyorsunuz. Ne kadar düşündünüz? Kaç saniye düşündünüz? Bir dakika mı düşündünüz? O kadar maksimum. Yani düşünmeden bir anda görüp aa ben de bundan yapayım dediğiniz olaylar olabilir. Çok hızlı başlayabilirsiniz. Diğeri de hafif böyle biraz düşünüp araştırıp ondan sonra hemen arkasından başlıyorsunuz. Ya aylarca sürecek bir olayınız yok. Biraz hızlı davrandığınız olay var. Gelelim buraya. Bakın sizin zaten hayatınızda karmaşa, sıkıntı, engellerle karşılaştığınız yer hep geçmiş oluyor. Geçmişten o kadar çıkamıyorsunuz ki bazen hala orada yaşıyormuşsunuz. O zamanlar bana kimse izin vermedi. Ya yaparsam ya gene izin vermezlerse. O zaman yaptım, elimdeki parayı aldılar. Ya şimdi de gene elimden aynı şekilde paralarımı alırlarsa benim gene emeklerim hiç olacak gibi. Bakın burada geçmiş kısmında bir sıkıntı var. Burada da sol tarafta. Yani hem sıkıntılar hem geçmiş, gördünüz mü, birbirini tamamlıyor. Hani şu anda devam eden bir sıkıntı, gelecekte karşılaşacağınız bir sıkıntı demiyorum. Geçmişte olmuş, bitmiş ama belki çok o konulara girmek istemiyorum ama zihninizde kalmış bir sıkıntı olabilir. Şimdi siz buradan bakın bir kuş var. Özgürleşiyorsunuz. Bir kuş daha burada var. Gene özgürleşiyorsunuz. Biraz bu özgürleşmeler birilerine batabilir. Çünkü göz nazar var. Aman aman dikkat. Ha bu arada özgürleşme dediğim zaman herkesin aklına sadece nedense şöyle bir şey geliyor. Anaya babaya herkes isyan edecek. Beni işte eşi varsa boşayacak, bir anda özgürleşecek. Bu da olabilir. Ama buradaki özgürleşme bir kuş gibi özgürleşme. Şimdi kuşun kanatlarının üstüne ağırlık koyarsanız, kanatlarını kopartırsanız kuşun özgür olmasının ona ne faydası var? Yok. O yüzden burada bahsettiğim şey, üzerinizde bir borç yükü mü var? Bu gider. Bir hastalıktan dolayı ayaklarım var ama ya da evet vücudum var, elim kolum çok şükür var, sağım ama yürüyemiyorum. Niye? Çünkü hastalık var. <laughs> Öksürüyorum, yerimden kalkamıyorum. Bakın bu tarz ağırlıklar üzerinizden kalkabilir. Ya bir hani hastam var, o yüzden şu anda bir yere gidemiyorum. Bak ne oldu? Gidebilirim, ayaklarım var, param var ama rahatsız olan bir insanım var. O hele iyileşsin, bir şifasını bulsun, sonra giderim. Şu borçlar bir bitsin, ondan sonra istediğim şeyi alacağım. Bak bu konuda bir özgürlük. Yani hele şu okulunu bitir, ondan sonra ne istersen yap denir ya çocuklara. Aynı onun gibi bir olayınız var. Artı bakın hepimiz gördük. Burada bir öküz var. Burnu, ağzı, gözü, kafa yapısı. Aha bu da 1, 2, hatta şurası bile olabilir. Boynuzları var. Şimdi bu kısım şöyle bir olayı var. Evet, öküz, inek, bunlar hep gerçekten bu hayvanların ağırlıkları kadar mal, mülk, para demektir. Mesela diyelim ki bu hayvan 500 kilo.
800 kilo artık ne ise, öküz olduğu için, boğa gibi olduğu için, ama burçla zerre alakası yok bu arada, hiç aklınıza burç gelmesin. Koçtur, koç zaten değil. Ama hiç bunlar gelmesin. Burada evet ne olabilir? Araba olabilir. Hani prefabrik ev tarzı bir şeyler olabilir. 1+1 ev gibi bir şeyler olabilir. Yani kalkıp da o kadar kiloda bir mal mülk paranız var mı bilemem. Ama bu kadar ağırlıkta dediğim gibi ev olabilir. Hani küçük bir ev, araba olabilir. Bir arsa olabilir. Yer vardır. Buradan sizin hakkınıza düşen pay. İşte mesela bakın 500 dedim, 700 dedim. Belki 500 metrekare totalde 2 ev kalır size. 3 ev kalır. Hani bu şekilde bir metrekare kalabilir. Bir dönüm bir yer kalabilir. Hani anlatmak istediklerim hep bu şekilde. Böyle bir maddiyat olayı var. Bu bir. İkincisi, burada biraz hayatınızda aktivite göstermeyen insanlara karşı biraz tepkiniz var. Yani şöyle, ben bunu alıyorum, buraya koyuyorum, bunu böyle yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Burada bir çabam var. Ama bu kişi gelmiş ot gibi burada duruyor. Ya bak görüyorsun değil mi? Ben Akrep burcu olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kendim için, geleceğimiz için, eğitimimle ilgili bak, çocuklarımız için para biriktirmeye çalışıyorum. Şunu ayarlıyorum, bunu yapıyorum. Şu en ince ayrıntısına kadar düşünüyorum. Peki sen ne yapıyorsun? Evet, öküzün trene baktığı gibi bana bakıyorsun. Ama buradaki onunla bir alakası yok. Daha çok hani bir şeyler yapıyorsunuz. Normalde bu insanın tepki vermesi lazım. Aynı boğa gibi bir şeyler hareket ettiği zaman kırmızıyla falan alakası yok. Hareket eden şeye bir tepki vermesi lazım. Ama burada sizi görmüyor. Yani görmek istemeyen ki kimse görmek istemeyen bir insan kadar kör olamaz var ya. Aynen bu insan böyle emeğinizi de görmüyor, sizi de görmüyor diyebiliriz. Bir de burada E harfli olmuşsunuz. Bu da sizin yaptığınız bir iyiliğin karşılığını alacağınızı ve bunun size arkadan itici bir destek olacağını, belki bir arkadan sonradan gelen bir miktar para. İşte ben bu aşamaya kadar geldim. Buradan sonra ailem, eşim, sevdiklerim maddi manevi beni destekler düşüncesi. Evet, bunlar görünüyor. Hanenin içini kapatmışsınız. O nazar göz var dediydim ya. Bakın o kısmı bile burada iptal etmişsiniz sevgili arkadaşlar. Şunu şuraya almak istemiyorum. Bakın ikili akış burada kendisini gösterdi. Aynı anda iki tane şeyle ilgilenmeniz gerekebilir ama bakar mısınız öküz boğa yani nasıl da belli. Baya baya görünüyor. İnşallah güzel haberler alırsınız diyelim. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalınız. Bay bay.